Ben bu süreç içinde arabuluculuk yaptım. Ee, yaklaşık bir yirmi iki sene önce başlayan bir süreç var. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk açılan dava ile birlikte e, uzayan bir yargı sürecine karşılık olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne giden taraflar var. Bunun neticesinde uzayan süreçle ilgili olarak miras paylaşımı kısmında artık taraf vekillerinin de teşvikiyle arabuluculuk yöntemini denemek istediler taraflar. Ben de orada arabulucu olarak tarafların tercihiyle görev aldım. Ee, bu süreç gizli bir süreç, arabuluculuk süreci. O yüzden çok fazla de, olayın içeriğiyle ilgili detay veremiyoruz ama bununla birlikte e, çok tar- taraflı ve farklı illerde yürütülen bir e, arabuluculuk süreci gerçekleştirildi. Bu süreç içinde ilk başta bir araya gelmek istemeyen taraflar e, zamanla artık en son anlaşma aşamasına doğru e, birbirlerine daha yaklaştılar ve ilişkilerine yönelik olarak da konuları konuşmaya başladılar. Bu niteliğiyle yalnız bir mal paylaşımı değil, e, aynı zamanda e, ilişkilerin de onarılmasına yönelik bir arabuluculuk süreci oldu. Beni de en çok tatmin eden arabulucu olarak yine tarafları da memnun eden husus bu oldu. Bunun yanında hukuki kısmı çok komplike bir uyuşmazlıktı aynı zamanda. on küsür dava sürüyordu uzun yıllardır. Arabuluculuk anlaşmasıyla birlikte bu on davayı da sonuçlandırdı taraflar. Aynı zamanda bölünmesi zor olan terekedeki malları da paylaşabildiler. Yaklaşık bir otuz küsürlük gayrimenkul paylaşımı da söz konusu oldu bu arabuluculuk görüşmesiyle. Yani bir çok boyutu var uyuşmazlıkların, yalnız hukuki boyutu değil, psikolojik, ekonomik, sosyolojik boyutları var. Hani bu noktada da örnek bir olay olduğunu düşünüyorum. E, tarafların da memnun olarak ayrılması bizi de ayrıyeten beni de arabulucu olarak çok memnun etti bu süreç içinde. Taraf vekillerinin de e, kendileri açısından uzun bir yargılama sürecinin önüne geçtikleri için onların da e, bu sürece desteği büyük oldu.